Başkanım merhabalar.
Merhaba.
AK Parti sekizinci İl Kongresi'ndeyiz. Neler söylemek istersiniz? Kısa bir değerlendirme alabilir miyiz?
Tabii ki. Şu anda e, bu akşam birlik beraberlik sağlandı. Ona mutlu olduk. E, Cumhur İttifakı'yız. E, Cumhur İttifakı biliyorsunuz sokakta kuruldu. Bugünlere kadar geldi. Türkiye'nin e, son yüz senesini, belki de bin senesini inşa için şu anda hazırlık durumdayız. Türkiye'de biliyorsunuz son günlerde e, çevremizde çok sıkıntılar var. Burada birlik beraberlik Trabzon'dan başlıyor ve tüm Türkiye'ye yayılacağına inanıyorum. Birlik beraberlik için Sezgin Başkan'a başarılar diliyorum.
Peki başkanım, son dakika adayların çekilmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla bu konu iç konu. Çok yorum yapmak istemiyorum. Tabii ki e, çift adaylı şu anda kongreler çok doğru değil. E, tek adaylı olmaz. Hele Cumhurbaşkanı'nın katıldığı bir kongrede çift aday ben doğru bulmuyorum.